Zaten vatandaşlarımızın yapması gereken, eğer gıda ürünü alıyorsa gıda ürününde kesinlikle son kullanma tarihinin geçip geçmediğine bakmak bizim görevimizdir. Son kullanma tarihinin geçip geçmediğine bakmadan aldığınız takdirde, ki konudan konuya atlanmış oluyor ama her ne şartlarda olursa olsun aynı konu değişmiyor.
Evet.
Örneğin almış olduğunuz bir ürün tarihi, son kullanma tarihini bir hafta veya 3 gün varken aldınız, eve geldiğinizde siz onu 3 günde unuttunuz. Peki bunu farkında bile olamayabilirsiniz. Tarihine bakmadınız ya, farkında bile olamayabilirsiniz. Ne olur? Bu defa onu yediğiniz zaman belki de gıda zehirlenmesi olacaktır. Ben burada ismini vermek istemiyorum. Okulumuzun birinde, efendime söyleyeyim, öğrencilerimiz gıda zehirlenmesi yaşadı. Bakın aynı okulla ilgili biz bundan yaklaşık 3 yıl öncesinde tarihi geçmiş bir makarna ve küflenmiş bir makarnayı orada biz tespit ettik. Ki ben gerçekten yine de buradan Untat firmasına çok teşekkür ediyorum. 1.75, yanlış hatırlamıyorsam 1.75 almıştık. 1.75 TL'lik ekmek için dahi sağ olsunlar derneğimizi ziyaret ederek, efendime söyleyeyim, bize bu konuda bilgi verdiler. Biz yine de kendilerine buradan teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz onu.
Ki en sonunda bu ekmeği analize alıp analize götürdüler ve bu konuda değerlendirmelerini ben buradan okumak istiyorum. Bu konuyla ilgili düzenleyici, önleyici faaliyet başlatılacaktır. Yani biz burada duyarlılığını göstermek açısından söylüyoruz.
Hı hı.
Oysa ki bazı iş yerlerimiz veya marketlerimiz var. Bırakın 1.75'i, efendime söyleyeyim 5 TL'lik dahi bir ürün, tarihi geçmiş ürün olsa hiç ilgilenmediklerini de biz gördük.
Hı hı.
Açık ve net söylüyorum. Ki reçeteler gözden geçirilecek, pişme zamanları kontrol edilecek. Bakın yani firma neden kaynaklandığını araştırmak için. Acaba diyor bu küflenme nedeni fırında çok fazla kalmadığından veya çok fazla kaldığından dolayı mı oluyor? Biz onu da diyor eleştireceğiz, araştıracağız.
Evet.
Bizim için önemli olan derneğimizin insan sağlığı ve insan varsa hayat vardır, insan yoksa zaten hayat yoktur.
Çünkü sağlığımızla oynanılıyor.
Onun için insanlarımızın sağlığı için biz Tüketiciler Birliği olarak gereken neyse onu yapmaya hazır olduğumuzu ben açıkça buradan belirtmek istiyorum. Biz şunu açıkça söyleyelim.
Ki bu konuda üzerine düşen görevleri lütfen ama lütfen bu birimlerimiz yapsın. Sağlık İl Müdürlüğü olsun, Tarım İl Müdürlüğü olsun, efendim söyleyeyim belediye olsun, belediye zabıtı olsun. Lütfen bu hususlarda insan sağlığı için insana yapılabilecek en iyi hizmetlerden biri de denetimlerin yapılmasıdır.
İnşallah.
Ki yani ahbap çavuş ilişkilerini bir kenara bırakarak efendime söyleyeyim bir uyarı, iki uyarı, üçüncüsünde öyle bir ceza vereceksin ki
Temennimiz o zaten başkanım. Burada zaten arkadaşım kırılacakmış, darılacakmış.
ama yani önemli olan sağlığımız.
Unutalım. Sağlığımız daha önemli bizim için.
Onun için biz diyoruz ki lütfen insanlar üzerine düşen <coughs> görevi layıkıyla yapsınlar. Bizim insan olarak önemli olan insanı yaşatmaksa, eğer bu insanları da yaşatacak olan yine efendime söyleyeyim tabii ki Cenab-ı Allah'tır. Ama bizler de vesile olarak bu insanlarımızı lütfen sağlıklarıyla oynanmasına müsamaha göstermeyelim diyorum.